Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün Car Dealership Simulator'dayız. Galeri Simülatörü. Yeni güncelleme geldi. Onun da bir böyle bir oynanışını yapalım dedik. Evet, çok güzel bir eğlenceli güncelleme gelmiş. Öne eleman işe alımı falan geldi ama şöyle ki biz zaten elemana ihtiyacımız olmuyor pek. Yani otomatik olduğu için yıkama falan otomatlar var ama eleman neye geldi bilmiyorum. Bakacağız. Niye koşmuyor ya? Oyun kafayı yedi. Koşar gibi hareket yapıyor, koşmuyor. Evet, şimdi eleman alma işine bir gelelim. Bakalım neler varmış. Arkadaşlar bir yıkama elemanı var. Ha, böyle tamir elemanı, bak bu efsane olmuş. Onu al. Bunu al. Hepsini al arkadaşlar. Bunları niye almıyorsun? İşçi maaşı. Sigortası. Bak bak bak. Bunları yaptırıyor. Efsane. Kapat. Bir daha gir. Eleman al. Ha, bunu alamıyoruz. Anladım. Arkadaşlar otomatı olmayanlar, şöyle söyleyeyim. Bir dakika. Şurada böyle otomatı olmayanlar, otomatik yapmayanlar geliştirmeyi eleman alabiliyor. Onu belirtelim. <clears throat> Bakayım geri düşürebiliyoruz mu galeri seviyesini? Düşürebiliyorsak onu yapalım. Dükkan dedik. Yükseltme bir satın al. Ya da şöyle bakayım. Yükseltme 3. 3'e gel. Tamam. Düşürdük. Otomatik var mı? Ha, varmış. Yok. Arkadaşlar tamam. Herhalde oluyor şimdi be. Bakayım. Heh, oldu. Harika. Şimdi şöyle bakın arkadaşlar, elemanlarımızı gösterelim. Dükkanımızı da açalım. Bir yandan müşteri de gelsin. Açtık abi. Onun fiyatını falan verdik. Mükemmel. Evet. 3 tane eleman var arkadaşlar. Bakın. Maşallah. Maşallah. Kolay gelsin arkadaşlar. Bayağı gürültülü çalışıyorsunuz ama hakkını vererek çalışıyorsunuz. Helali hoş olsun arkadaşlar. Evet. İşçilerimize bol maaş, bol şey, sigorta. Hepsi full artı full. Bak burada da bir tamir elemanımız var. 2 tane hatta. Biri böyle şey yapıyor. Bu burada Allahu Ekber ne oldu? Ha? Bak burada da tamir elemanımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kolay gelsin kaptan. Çok gürültü var, duyamıyorum. Tamam.
Evet, sana da kolay gelsin abim. Pastacılığı mı yapıyorsun? Allah razı olsun. Evet, gördüğünüz gibi elemanlarımız durmadan çalışıyor. Tam 5 tane elemanımız var arkadaşlar. Burada da işte biz de 3-5 müşterilerle ilgileniyoruz. Abi ne diyorsun şimdi son olur. Abi konuşacaktık. Sat. Araç kirli. Arkadaşlar bu araçları temizleyeceğiz. Ama temizlenmiyor işte. Bir bug var galiba. Bunun bir şey vardı da ben. Hop. Eskiden bunlar tek de gidiyordu ya. Arkadaşlar temizlenmiyor ya. Al abi götür arabayı hadi. Araç kirli abi, gitmiyor gitmiyor, ne yapayım ya. Abilerimize hemen bir çay ikram edelim. Oradan kazandığımız, kaybettiğimiz saygıyı buradan kazanalım bari. Oyun sesi biraz yüksek geldi arkadaşlar ya. Bir tık düşürdüm. Yüksek değil aslında da bu şeyi çalıştırdım mı çok yüksek çıkıyor. Bunun olayı nedir arkadaşlar? Bilen arkadaşlar bana bir yazsın. Bak temizlenmiyor, görüyorsunuz. Enteresan bir durum. Yani burada büyük ihtimal bug var. Yani her yerine su tuttum. Hani bir yerine tutmam. Hala da tutmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi şey yapmıyor. Neyse. Bunlarla uğraşmayalım. Tamam. Olmuyorsa olmuyordur. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar oyunun güncellemesi bu. Birkaç yeni araç gelmiş. Onları da bakacağız. Artık müşterilerle ilgilenmiyorum. Abi bir dakika. Kendini al diyor. Bak mesela BMW 520, Volkswagen bunlar vardı zaten ya. Mercedes gelmiş galiba. Ne geldi acaba? Bunları bilemiyorum şimdi, hangisinin geldi hangisi gitti bilemiyorum. Ama olay bu. Bunlar alabileceğimiz şeyler. Mesela şu an şunu alalım. Bende Ada R vardı işte, Audi. Oo arkadaşlar bak bu da fena değilmiş ha. Gel gel, nereye gidiyorsun, al.
Bak bu da fena değilmiş. Bu herhalde yeni geldi. Emin değilim arkadaşlar. Ama mükemmel bir araçmış. Şeye bir gidelim. Araç pazarı yol kenarı. Bu daha önce gelmiş miydi? Benim en son oynadığımda yoktu. O yüzden böyle yol kenarında bir pazara gidelim arkadaşlar. Araç pazarına gördüğünüz gibi. Baksana abi arabalara. Bu benim araba. Benim arabaya dedim baksana lan ne güzel arabaymış diyecektim ama <laughs> benim arabaymış. Bir Tofaş alalım abi. Bunlar yakışır. Megane alalım. Bak Megane gelmiş. Megane yoktu. Gördün mü? Megane 2 mi oluyor bu? Al baba. Baba aldık mı? He, dolu. Dolu diye almıyor. Arkadaşlar bu arada para hilesi yaptım ha. Bu kadar parayı nasıl kastın demeyin yani. Yani bir de onunla mı uğraşalım? Çok mesai harcamak gerekiyor bunu, böyle paralar kazanmak için. Bir de pazarlık yaparak şu kırmızı arabayı Megane 3 almak istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Abi kazası belası yok. Tertemiz araba. Bak kilometre okey. 12.000'de temiz dizel. Baba sen buna neymiş fiyatı? Bir dakika. 600K vereyim al. 1, 2, 3. Hadi bakayım. Pazarlık yapıldı. Çek baba 600'e. Park 5'e. Bitti gitti. Evet arkadaşlar, araç pazarı. Bir de oraya gidelim. Bakalım bir orada bir yemek falan yiyelim bu dönercimizde. Evet. Döner, dürüm, ayran, su içelim. Bir de döner dürüm yiyelim. Bunları şuraya, o artık yere atmıyor, buraya koymuş. Güzel. Mükemmel bir atlayış. Ha, bizim koşmamız ondanmış arkadaşlar. Anlaşıldı. Gücümüz bitmiş. Işıklar mı yandı? Ne oldu lan? Evet, şöyle bakalım güzel arabalara. Neler varmış neler. Vay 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 vay. Baba sen bunu ver ya. Özel park alanına koyacağım bunu. Bu ne abi? BMW mi? Bundan vardı ya galiba abi. Evet. Buradaki araçlar da böyle arkadaşlar artık. Bol bol burada da bir kazalı araç alalım bir tane de. Ha. Mükemmel. Şimdi işe gidelim bir akşam olsun. Evet, araçlarımızı dizdik. Bunları da tabii yıkama yapamıyorum ben. Yani yapıyorum olmuyor. Onu bir çözemedik. Ciladan cila satın al. Aa, malzemem bitiyormuş. Allah Allah. Bak sen şu işe. Arkadaşlar malzeme bitiyormuş. Çay yap. Tost yap. Arkadaşlar bunları eksik etmeyin ya. Yağ da sür tereyağını, gördün mü? Çay da burada. Oh. Müşterilerimize hemen çay ikram edelim diyeceğim. Müşterimiz şey yokmuş. Tamam. Evet arkadaşlar, güncellemeler bu şekilde. Elemanlar bu şekilde.
Oyun biraz daha güzelleşmiş, onu söyleyeyim. Buradan işte şeyler satmak için alabiliyorsunuz zaten, gördüğünüz gibi. Araçların hepsine bakabiliriz. Şöyle tek tek alayım mesela. Bak kırmızı bir şey aldı, gördün mü? Küçük bir şey. BMW. Yani dur bir gündüz yapalım da abi gözükmüyor uzaktan. BMW ile gidelim. Eve git, bir gündüz olsun arkadaşlar. Evet, BMW güzel. Bu ne ya? Kaç model bilmiyorum. İşte. Buradan hepsine bakalım ama herhalde şu gelmiş yani. Mercedes GT3. O yoktu galiba. Bunu almış mıydık? Aynen bunu almıştık ya. Bunu aldık galiba. Aynen bunu da aldık. Volkswagen Passat. <clears throat> Passat geldi. Bir Passat'a bakmak istiyorum arkadaşlar. Gayet güzel yapılmış tasarım. Evet. En ucuzlardan biri mesela Passat. Evet, Volkswagen Lagi. Buna baktık herhalde. Buna baktık. Buna baktık. Honda. Ha, bunlara baktık. Lagi'ye bakmadık. Şuna bakmadık. Oo, enişte arabası. Baba karışma. İşte bu. Baba bizim araç bu olacak abi. Galerici aracın, galericinin arabası böyle olur. Bak bidonu atmış buraya ya. Bunlar hep saygıda kusur etmeyeceksiniz arkadaşlar. Böyle <laughs> saygı veriyor. Ama tabii bizim aracımız şu olacak arkadaşlar. Ben bunu çok sevdim. Gördüğünüz gibi. Şans oyunları biraz kolaydı bir ara. Sonra zorlaştırdılar, bir şey oldu. Oyuna bakayım. Yani 2 mesela 3. 3 tane de bir şey çıkmadı. Güzel. Dükkanda işte geliştirmeler bu şekilde. Ben şu anda buradayım arkadaşlar. Bunu aldığımda otomatik yıkama geliyor. Onu zaten biliyorsunuz bir önceki güncellemeden arkadaşlar. Onu anlatmama gerek yok. Kimeneya'da zaten en üst güncellemedeyim. İçerinin güncellemesi bu da işte. Bak içeride de plakalık falan var gördüğünüz gibi. Bakayım başka bir şey var mı? Bak buradan alıyorsun. Hop takıyorsun.
Abi kalkar mısın abi ayağa? Burada oturma yerlerimiz falan efso. Su içme efekti felaketmiş. Güzel. Bunları yıkayamıyorum ya. Araç yıkamada bir problem var arkadaşlar. Onu da en kısa zamanda inşallah çözerler. Yani artık bu arada şey değil. Arkadaşlar onu da söyleyeyim. Erken erişimde değil. Araç onu da açtılar. Gayet güzel oldu. Şu anda şeyimiz olmadığı için şunu yiyeceğim ya. Tost yaptıydım ben. Neyse. Artık erken erişimde değil arkadaşlar. Evet, videomuzu burada bitirelim. Oyun güzel bir şey, bir yerlere gidiyor. Bakalım galeri simülatör güzel yerlere gidiyor. Çok pahalı bir oyun değil arkadaşlar. Ve yerli bir oyun olduğu için de desteklerinizi bekliyorlar. Evet. Yapanların, edenlerin, emeği geçenlerin ellerine sağlık arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.